Bu dünyada yazdığınız ne mesaj varsa, ne mektup varsa, ne yazı varsa, ne eposta varsa, ne gece vakti on ikide gönderdiğin mesaj varsa, uyudun mu? Bunların hepsi yazılıyor. Bunların hepsi hesapta. Karşına çıkacak. Tak! Sen gecenin birinde arkadaşına mesaj göndermiştin. Hadi biraz gıybet yapalım demiştin. Hemen şu fetvayı verdin. Ama biz konuşmadık ki, yazıştık. Nasıl fetva ama? Ee, böyle fetva olur mu? Fıkıhta bir kaide vardır. Hanımına, kardeşim bir telefon verir misin bana? Telefon açıp da hanımını boşamadın. Mesaj yazdım burada. Hatun, beni çok fazla kızdırdın. Akşam takım da mağlup olduğu için moralim bozuk. Seni boşadım, boşadım, boşadım. Buraya üç kere boşadım yazdım mesajda. Ama bak bir şey söylemiyorsun, söz söylemiyorsun. Mesaj karşı tarafa ulaştığı anda, kadın bu mesajı okuduğu anda ne oldu? Kadını üç talakta boşadım. Bir daha artık senin hanımın olamaz. Sadece bir kere boşadım yazsaydın ne olurdu? Bir talakta boşamıştın. Tekrar iki talakta devam edebilirsin. Ama sen ne yaptın? Atar gider yapayım dedin, üç defa yazdın. Üç defa yazdın ama o gitti. İstediğin kadar kız öfkelen, boşama kelimelerini kullanma. Başka şeyler söyle. Başka şeylere konuş.